Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta karşınızdayım. Bugün de bir Minecraft oynayalım dedim. Ee, Skylines diğer bölüme kaldı. Yani onu o zaman yapacağım. Çünkü yeterli vaktim yok. Bu sıralar şu bir saat boşluğum oluyor. O bir saatte videoyla değerlendirmek istiyorum. Aynen güzel bir yerde doğmuşuz şu an. Hemen bakayım, evet, bonus sandığım da orada. Aa, köy var lan. Abi çok iyi. Çok iyi abi. Köyde doğduk. Gelişmemiş, hız, gelişmemiz hızlı olacak. Ne var abi sandıkta? Şu baltayı ver, hiç uğraşma. Direkt sandığımızı kıralım. Kırdık abi. Aldık aga. Tamamdır. Tavuk mavuk. Ortalık güzel abi. İnekler minekler var. Halim mi? Selamünaleyküm. Kim var? Yatağımız oldu oğlum. Bir tane yatağımızı alalım. Yatağımız oldu. Yatakları aldık. Şunları bir alalım abi. Al abi, al abi, al abi. Abicim ablacım, abicim ablacım. Selamünaleyküm. Köylemiler. Ne var evde? Sandık mandık var mı? İşe yarayacak ne varsa bana ver. Bu ne? Olsun, süs eşyası al. Lazım olur. Kitaplıkları al abi. Kitapları mitapları al, lazım olur. Al abi, al abi, al abi. Lazım bunlar. Sömür köyü. Köyü sömür, kendi fabrikamıza kuracağız. <laughs> Köyü sömürüyoruz abi. Sömürdük. Al abi, ışık mışık hepsini al. Lazım. Bura ne? Ahır mı lan? At. Adamlar ahır yapmış lan. Çok iyi. Güzel olmuş. Yalnız köy küçücük mü oğlum? Köy bu kadar mı lan? Bakayım. Burayı zaten aldık. Şuradan gittik. Tamam, dur bakalım. Ha, köy daha geniş, tamam. Bir dakika, kütüphaneyi de sömürdük. Geldik. Bu ne? Buğday. Tohum. Başka bir şey yok mu abi? Havuç mavuç yok mu? Neyse al bakalım şunu. Bak şu at çok güzelmiş ha. Eğer bulursam o, at, o atı alacağım. Bak bak bu golem. Bu koruyor gençler. Köyü korur bu. Aa, karpuz. Karpuz alırım. Karpuzumuz oldu abi. Çok iyi. Al abi şu karpuzların hepsini falan bir alalım. Aldık mı karpuzları? Bunlar hep yemek, yiyecek, stok. Sen? Bak bu adam bir şey satmıyor. Fakir. İşsiz, güçsüz bir adam. Bakalım. Aha şunu da al. Bunu kazmayla mı alacağız? Aa, kazmamız varmış ya lan. Aldım abi. Her şeyimizi aldık. Şu an bayağı bir ürünümüz oldu. Şunları da alalım mı lan? Al abicim. Lazım olur. Köyü sömürdük. Bakayım. Bu ne lan? Bu ne? Maden fırını. Al abi bunu. Bu ne? Zırh yapımcısı. Aldım. Bu ne lan? Bakayım. Turuncu terakota diyor. Adamın görevi gitti. Adam fakirleşti. Gitti adam.
Adamı kaybettik. Neyse. Devam et bakalım abi. Şuralara falan bir bakalım. Köy, köyü sömürdük. Köyde bir şey kalmadı anasını satayım. Havuç mavuç bulamadık ya, ona yanıyorum. Buğday değil mi lan bunlar hep? Buğday. Bu ne? Abi daha var. Al abi. Adamlar bunlar köylülerin görevi olsun diye koymuşlar bunları. Köylüler bir işe yarasın diye koymuşlar. Boş. Fakir ya gençler, yani köy köy biraz fakir yani, yapacak bir şey yok. Neyse tamamdır, bu köy burada dursun. Geliriz buradan köylü möylü alırız. O da öldü. Güzel. Bayağı bir balığımız oldu, yeter. Şu anlık yemeğimizi de hallet. Şunları alacağım. Aldım abi. Tamamdır. İnek minek var, çok iyi abi. Şuraya bir yere biz kurulalım. Şu dağın bir yukarıya bir bakayım. Oradan bir çıkıp etrafa bakacağım. İyi, meşe ağacı da var. Çok iyi. Onunla çoğaltırız. Meşeleri falan çoğaltırız abi. Modsuz klasik bir Minecraft serisi olacak gençler. Şurada bir köy manzaramız var. İyi tamam, şuradan da kumumuzu alırız. Koyun var. Çok iyi abi. Çok güzel bir yere düşmüşüz. Bak arasam böyle bir yer bulamazsın ha. Gerçekten bak bulamazsın. Şöyle bir çıkalım. Aa, bismillah, bir daha köy var. Gençler bir daha köy var. Nereye düştük biz? Aman yarabbi. Biz bir şu köye de gidelim ya. Köy falan neymiş yani. Bir gidip bakalım gençler. Oo, oo, oo. Uf. Abi çok iyi değil mi lan? Gençler bugün mutlu günümde miyim? Bilmiyorum yani. Çok iyi denk geldi. Abi ayaklı bir ev var. Karpuz var. Evet sanırım buğdaydan farklı bir malzeme. Bakayım. Aga burası farklı olduğu için mi buğday var ya hep? Bura ne abi? Aha, harita masası. Ver. Kedi sesi geliyor. Bu ne? Bir tane ekmek var. Oğlum fakir misiniz be? Kedi. Neyse kaçsın bakalım. Bilmiyorum, bilmem duydunuz mu ama biri bir iksir falan içti sanırım. Neyse şuradan bir çıkalım. Aha, karpuz mu dikmişler? Bu ne? Karpuz. Bu ne? Buğday. Evet. Selamünaleyküm. Bu ne? Oo abi bu önemliydi. Bak bu önemliydi şu an. Onu aldım. Tamam. Blaze çubuğu buluyoruz. Onu yapıyoruz. Bilmiyorsanız. Bu ne? Burada mı iksir bölgesi? Bu ne abi? Bakmam lazım. Köylü. Boş musunuz siz? Bunlar hep boş. Boş ağlar. Aha. Rahip. Rahip diyor. Tamam. Bundan zümrüt elde edebiliriz. Bu adam bize lazım. Şu mu rahip? Tamam o dursun. Bu köyde o dursun abi. O dursun. Şu köyleri bir hemen bir yağmalayalım. Aa sandık var. Sandık var abi. Bakayım. Aga zümrüt. Ver bakalım.
Tamamdır. Köy daha devam ediyor. Golemcik ne haber? Şunun yaprağı farklı gibi. Yok abi. Havuç mavuç yok. Havuç arıyorum, patates arıyorum, yok ya. Bir bakalım oraya da. Yalnız evlerin tasarımı güzel değil mi? Köylüler genelde madene kurulmazdı ama. Bak bak suyun altına bak abi. Suyun altından geçiyorsun köye. İşe bak. İşe bak işe. Aga çok iyi değil mi la? Tamam, onu aldık. Şurada boş. Sandık yok. Sandık var mı diye baktım zaten. Sandık yok. Tamam, buradan da madene mi açılıyor? Oy aga, buradan da madene açılıyor. Demir buldum. Şuradan hemen o demiri bir alalım. Çalışma masası yaptıydım. Şu hemen sandığı şeyi bir şuraya alacağım. Gece hemen şu köyde uyuruz evde. Sorun yok. Taşımız yok. Taş kaz abi şuradan hemen. Uyuyalım abi. Yattık uyuduk. İyi geceler. Evet, kamera bazen donuyor olabilir. Dediğim gibi telefondan çekiyorum. Demirimi ver bana. Oo, lapis de çıktı alttan. Aldım abicim. Abicim ablacım, abicim ablacım. Var mı daha? Agacım altın. Aynen şu an şu üç yemeği de alayım. Hatta ekmeği de alayım. Ben şimdi bir şu derinliğe bir iniyorum. Şu derinliğe bir iniyorum ben. O şeyi alacağım. Ha, bir tane kılıç yapalım. Dur. Dur abi. Evet, altınımızı alalım. Tamamdır. Bu şeyi bulduğum için girdim ha arkadaşlar. Yoksa girmezdim ben kesinlikle. Şu suyu bir kapatacağım. Oy. Abicim çok iyi. Burada ne var? İyi. Kılıçlar direkt mi kırılıyor? Aynen abi. İki tane de vagonumuz oldu. Yalnız o Creeper'ın olduğu yeri hala bulamadım. Abicim ben o Creeper'ın olduğu yeri istiyorum. Dur. Orada bir sandık daha vardı. Hah, şurada bir sandık var. Uf! Aga elmas. Abi çok iyi be. Vallahi çok iyi. Bir tane elmasımız oldu.
Evet abi. Aga çok iyi ya. Şurada hemen bir şu yatağa koyup bir uyuyayım. Hemen bir evimizi evimizi kuralım gençler. Halledelim hemen o işleri. Aynen, video kaydet devam. Çok iyi. Şimdi şuradan bir çıkayım. Bunlar burada kalsın. Tamam mı? Ekmek yiyelim. Yedik abi. Abi bura nedir be? Şöyle bir deniz manzaralı ev olsun istedim ama. Bakayım. Oy, manzara da güzel de. Manzara da iyi de. Koyunlar moyunlar da var. Şuraya kuralım diyorum ya. Şura güzel gibime geldi bak. Şura. Dağın başına yerleşmek istiyorum. Her zaman düz bir alana yerleştik. Bu sefer dağın başına yerleşmek istiyorum. Bakacağız. Şimdi baltayı ben attıydım zaten işe yaramıyor diye. Şöyle bir aldık abi. Dönüştürdük. Aldık. Verdik. Koyduk şuraya. Hemen bir tane baltamızı çekelim abi. Demir çek. Demirimiz bol. Hallettik abi. Tamam. Şuradan aşağı doğru bir yayga, yaygarayı koparalım. Tamamdır aga. Yalnız odunları almıyor değil mi bu? Agacığım. Bir oduna bir şey. Tamamdır. Aldık aga.